Evet sevgili dinleyicilerimiz, şimdi sizleri Artvin Şavşat'a götürüyoruz. Artvin'in Şavşat ilçesi Tepeköy sakinleri Organik Yol Temiz Çevre etkinliği düzenlediler. Etkinliğin içerisinde neler var, hangi faaliyetler gerçekleştirildi öğreneceğiz. Program konuğumuz eğitimci ve aynı zamanda Artvin Yaşam Eğitim ve Kültür Derneği Başkanı olan Sayın Orhan Sevim telefon attığımızda. Sayın Sevim merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba Özgül Hanım, teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Evet.
Ee, ben e,
Kolaylıklar diliyoruz sizlere öncelikle.
e, teşekkür ediyorum, sağ olun. Ee, Özgül Hanım, e, kısaca e, ben Orhan Sevim, Şavşat Tepeköylüyüm. E, yaklaşık kırk yıl okul yöneticiliği, eğitim e, ve öğretmenlik yaptım.
Hı hı.
E, şimdi iki yıldır emekliyim ve Tepeköy'de, Şavşat Tepeköy'de oturuyorum.
Evet. Ee, köyünüzden de biraz bahsedin bizlere.
E, Özgül, Özgül Hanım, e, şöyle izin verirseniz e, organik yol te- temiz çevre etkinliğine geçmeden önce kısaca köyümüz ve derneğimiz ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
Hı hı. Lütfen. Lütfen. Önce köyünüzü tanıyalım, sonra derneğinizi.
Şimdi Tepeköy, evet, şimdi Tepeköy Şavşat'a yaklaşık yedi sekiz kilometre uzaklıkta oldukça harika doğası, havası ve suyu olan ülkemizin güzel nadide köylerinden biri. Kış aylarında pek kalabalık olmuyor. Malum emekli ve yaşlı insanlarımız biraz fazla, ancak yaz aylarında hayli kalabalık bir köy. İşte bu köylü olup Artvin'de yaşayan bir grup arkadaşla birlikte iki bin on üç yılında kurduk bir Artvin Yaşam Eğitim ve Kültür Derneği'ni.
Hı hı.
Kısaca AYEK-DER diyoruz e, bizim derneğimizin ismine. Artvin Yaşam Eğitim ve Kültür Derneği, yaşam, eğitim ve kültür alanında çalışmalar yapmak üzere sivil toplum hayatına iki bin on üç yılında katılmış oldu. Özgül Hanım, e, bu organik yol ve çevre temizlik etkinliği bir farkındalık projesi olarak e, derneğimizce hazırlandı.
Hı hı.
Tabii iki bin on üç yılından bu yana derneğimiz farklı projeler de gerçekleştirdi.
Evet.
Bunlardan en önemlisi e, örneğin proje koordinatörlerini, üye, e, koordinatörlüğünü üyemiz e, Sayın Mustafa Yüksel'in yaptığı Tepeköy Yaşam Kültürü Müzesi projesidir.
Hı hı.
iki bin on dört yılında hazırlanan proje İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkileri Genel Müdürlüğü tarafından kabul edildi ve e, derneğimize o günkü şartlarda altmış beş bin lira e, bir hibe desteği sağlandı. E, Özgül Hanım, e, şunu hatırlatmak istiyorum.
Evet.
Şu an Artvin Valimiz e, Sayın Yılmaz Doruk iki bin on dört yılında İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi Başkanı olarak e, bizim projemizin kabulünde katkıları oldu. Kendilerine e, aracınızla e, saygılarımı ve hürmetlerimi söylemek istiyorum.
Evet. iki bin on üçten bu yana müze çalışmalarına devam ediyor.
Bu hibe desteğiyle, evet, e, bu hibe desteğiyle kapalı olan köy okulu tadil edildi.
Hı.
Ve köyümüzde kullanım ömrünün tam olmamış ve kültürümüzün öğelerini taşıyan alet, makine, e, malzeme, işte vatandaşların kullandığı e, malzemelerin bulunduğu son derece ilgi çekici bir yere, yerel müze oluşturuldu. Doğu Karadeniz Kültür Envanteri kayıtlarına giren e, müzemiz ya, yaklaşık iki bin iki bin beş yüz kişi civarında yerli yabancı ziyaretçi e, çekmektedir. E, sizi ve ekibinizi de buraya Tepeköy Yaşam Kültür Müzesi'ne davet etmek, burada görmek istiyorum. Sayın Özgür Hanım.
İnşallah, inşallah. Çok isteriz bizler de.
Yine bir başka projemiz, e, Artvin'de biliyorsunuz e, çok eskiden kilim dokumacılığı çok ünlüydü.
Hı hı.
Ama şu anda kilim yok. Biz de kilim motifleriyle ilgili bir çalışma yaptık. Diapozitif çalışması. E, bir de Artvin kültürüyle ilgili yaşayan resimler çalışması yaptık. Bunları ayekler nokta com adresinde yayınladık. İlgisi çeken arkadaşlarımız, e, vatandaşlarımız buradan bakabilirler.
Evet.
E, Özgür Hanım, e, kısaca bir projeden daha bahsetmek istiyorum.
Buyurun, buyurun.
E, köyümüz e, sulama suyu ile ilgili bir proje öngörü çalışması yürüttü derneğimiz.
Hı hı.
E, Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü'ne Artvin Valiliği aracılığıyla e, bir yazı yazarak e, bizim köyümüzün ortasında akmakta olan bir dere üzerinde sulama göleti yapılıp yapılamayacağının araştırılması istendi. iki bin on dokuz yılında bu e, öngörü çalışmasını yaptık. D S İ bu çalışmayı gerçekleştirdi. Köyümüzde bir sulama göleti yapımı başlanacak. İnşallah biz de sulama göletinden sonra dernek olarak yeni projelere e, imza atacağız. Köylülerimize yeni projelerle köylülerimizin karşısına çıkacağız.
Evet, bu yaptığınız projeler hakikaten, e, köyünüz için çok büyük kazanımlar oldu.
Ee, evet, teşekkür ederim. Sayın Kömürcü, e, bir de pandemi sürecinde bir e, kitap derleme çalışması yaptık.
Evet.
E, bunu e, sizin programlarınızda da çeşitli arkadaşlarımız katıldılar. E, çeşitli konuşmalar yaptılar.
Hı hı.
Yaşanmış Hikayelerle Tepeköy kitabı çok ilgi gördü.
Evet.
E, buradan da kısaca.
Bir söyleşiyi de ben yapmıştım diye hatırladım hemen.
Evet, evet, evet.
Orada yaşananları anlatan. E, çok değerli çalışmalar bunlar elbette.
Teşekkür ederim. Şimdi e, Sayın Kömürcü, e, şimdi izninizle organik yol çevre temizlik etkinliğine gelmek istiyorum.
Hı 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 hı. Bu da çok önemli bir proje.
E, iki bin on dokuz yılında iki bin on dokuz yılında köyümüz ile Şavşat arası bağlantı yolu üzerine organik yol projesi kapsamında yaklaşık altı yüz civarında sağlı sollu meyve fidanı dikmiştik.
Evet.
Bu iki bin on dokuz yılında yaptık bunu.
Hı hı.
Bunu Çoruh Üniversitesi, Artvin Valiliği, e, Şavşat Orman İşletmesi ve derneğimiz işbirliği halinde gerçekleştirdik. Hatta Çoruh Üniversitesi Orman Fakültesi öğrencilerinden de yararlandık. Yani köy yoluna sağlı sollu ceviz, ıhlamur, elma, kiraz, kızılcık, yani aklınıza gelen bu tür meyveler diktik. Ee, bizim yol güzergahı çok güzel bir güzergah.
Evet, ne kadar güzel.
Yani ormanlık bir alan içerisinden geçiyor.
Hı hı.
Ama e, meyve fidanları olsun istedik. E, şimdi e, bu bağlantı yolu
Ne kadar bir mesafe var dediniz ana yoldan sonra sizin köye kadar?
yedi sekiz kilometre kadar.
Yedi sekiz kilometrelik bir mesafe var.
Evet, evet.
Hı hı.
Şimdi köyümüz Şavşat bağlantı yolu orman içi bir yol ve harika güzellikleri ve doğası var. Mesire yerleri ve çeşmeleri de insanları çok cezbediyor. Dolayısıyla gerek ilçeden gerek köyümüz halkından yol boyunca mesire yerlerine gelen insanlar oluyor. Buralar çok rağbet görüyor. E son günlerde ülkemizdeki orman yangınları e, dernek olarak bizim de çok dikkatimizi çekti. Bu tür e, kazalarla karşılaşmamak için neler yapabiliriz diye dernek olarak bir çalışma yürüttük.
Hı hı.
E, yol boyu ve mesire alanlarını inceledik. Görüntü pek iç açıcı değildi işin doğrusu. İşte poşetler, plastik şişeler, kötü görüntüler, e, özellikle kırık cam kırıkları vesaire.
Evet, bunlar da çok tehlikeli şeyler.
E, evet, dernek yönetimi olarak bir e, ekip oluşturduk. E, önce e, organik yol çevre temizliği diye bir proje başlat, başlatalım diye karar verdik.
Hı hı.
E, konuyu projelendirdik. E, öncelikle ilçe kaymakamımızla görüştük. Kendisine e, Öznur Özaydın Bey'e ziyaret ettik. Kendisini bilgilendirdik. Daha sonra yol boyunca ve o orman içi işte mesire alanlarını dolaşıp fotoğrafladık. Yani kir, kirletilmiş alanları ve çöp dökülmüş alanları, cam alanları vesaire gibi görüntüleri. Ve bunları, bu güzel olmayan görüntüleri e, şeyde paylaştık. E, WhatsApp gruplarında, köyümüzün WhatsApp gruplarında paylaştık.
Hı hı.
Böylece bir farkındalık oluşturmaya çalıştık. E, gerçi köy muhtarlığımız köyde oluşan çöpleri titiz bir şekilde topluyor, e, toplanmış olmasına rağmen yine de yol boyunca e, farklı ilçelerden gelip mesire yerlerinde oturan insanlar e, çeşitli nedenlerle e, bu mesire yerlerini ve e, çevremizi kirletiyorlar maalesef. E, Sayın Kömürcü, daha sonra bir ekip ile belediye başkanımızı ziyaret ettik.
Evet.
Belediye başkanımızdan yeterince maske, çöp torbası ve eldiven temin ettik. Bu arada Şavşat Belediye Başkanı Nihat Acar Beyefendi'ye de teşekkür ediyorum bu vesileyle.
Hı hı.
Sosyal medyada ve gruplarda bu şeyleri paylaştık, görüntüleri. Halkımız gerçekten bir farkındalık oluştuğunu hissettik halkımızda. Ve on yedi Ağustos Salı günü, yani geçtiğimiz iki hafta oldu.
Hı hı.
Etkinliği gerçekle, gerçekleştirmek üzere dernek üyeleri ve köyümüz halkından çeşitli gönüllüler, İstanbul Tepeköylüler ve Bursa Tepeköylüler Dayanışma Derneklerinin katkılarını da bu arada burada söylemek istiyorum. Sonuçta elli kişilik bir grupla e, te, e, o şeyde e, köy meydanında toplandık.
Evet.
Maske, poşet ve eldiven dağıtımı yapıldı. Katılımcılar ayrıca derneğimizin organik yol temiz çevre sloganlı şapkaları dağıtıldı ve etkinliğe başlandı.
Evet.
Gruplara görev, görev dağılımı yapıldı. Her grup işte hangi bölgelerde temizlik yapacak vesaire diye.
Hı hı.
Yaklaşık yedi kilometrelik yol boyunca atıklar, plastikler, cam şişeler, poşetler, ne kadar e, atık malzeme varsa hepsi toplandı, poşetlendi e, ve e, köyümüz sakinlerinden e, bir vatandaşımızın arabasıyla e, belediye çöplüğüne e, götürüldü ve oraya bırakıldı.
Evet. Ne kadar güzel bir çalışma oldu, örnek bir çalışma oldu.
E, Sayın Kömürcü. Evet.
Ee, bundan sonra da dileriz bu alanlar e, temiz kullanılır ve e, daha dikkatli olunur. Sayın Sevim, söyleşimizin sonuna geldik. Son olarak e, neler söylemek istersiniz?
E, teşekkür ederim e, Özgül Hanım. E, amacımız bir farkındalık oluşturmaktı bu doğa ve temizlik çalışmasıyla. E, doğamız e, temiz olsun, sağlığımız iyi olsun e, diyorum e, Sayın Kömürcü.
Hı hı.
Yaklaşık sekiz yıldır Artvin Yaşam Eğitim ve Kültür Derneği Başkanlığı'nı yürütüyorum. Bu vesileyle dernek üyelerine, yönetim kuruluna en içten e, saygılarımı gönderiyorum. Ayrıca projemizde bizi destekleyen Artvin Valiliği, Şavşat Kaymakamlığı, Köyümüz Muhtarlığı, İstanbul ve Bursa Tepeköy Kalkındırma Dernekleri ile tüm Tepeköy halkına saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Tanrımız bizi bu pandemi musibetinden inşallah korusun. Ee, şahsınızda Trabzon Radyosu'nu ve ekibinize teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz bizler de.
Ee, Sayın
Kolaylıklar diliyoruz. E, Artvin'e, Şavşat'a, Tepeköy'e selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz efendim.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun. Evet sevgili dinleyicilerimiz, eğitimci ve aynı zamanda Artvin Yaşam Eğitim ve Kültür Derneği Başkanı Sayın Orhan Sevim'le konuştuk. Yayınımız Orhan Akalmaz'dan dinleyeceğimiz güzel bir eserle devam ediyor. Artvin Şavşat yöresine ait türkümüz Bir Güzel Ki Çıkar Gülşen Seyrine.
Bir güzel ki çıkar ey gülşen seyrine, ya yeşil giyinir ey ya da kırmızı. Yeşiline ne yok şandı sunama, şirin olur ey sade giyse kırmızı. Yeşiline ne yok şandın sunama, şirin olur ey sade giyse kırmızı.
Eğri olan yali gitmez düz be düz. Namert olan sözü etmez yüz be yüz. Oturaydım cananılan diz be diz, içeydim aşkına ben de kırmızı. Oturaydım cananılan diz be diz, içeydim aşkına ben de kırmızı. Sefil gülan eline vardır emeli, kudreti yezdanda buldum kemali. Bana bir yer lazım ey esmer simalı, ne sarı ne beyaz ne de kırmızı. Bana bir yer lazım ey esmer simalı, ne sarı ne beyaz ne de kırmızı.
Evet, gel ayna kuşum da burada.
Düştüm çayırın yoluna.
Bir güzele karşı ben Yaşa! Haydi bakalım. Varın!
Nerede başkan nerede?
Ali'yle Cevit varsa tamam. Gerek yok. Hey hey!